Zor zamanlardan geçmenin sancıları filizlenirken içimde, hep farklı şekilde sınıyor beni Tanrım. Bu kadar da olmaz dediğim ne varsa, hiçbirini bırakmadım yarım. Kaygı ve korku içinde geçti yıllarım. Uzak değil hiçbiri bana, nerede görsem tanırım. Benden yana sıkıntı yok. Sen de eksik geçme sözlerini, anlarım. Yabancılık çektiğim yerde o kötü hisleri yalanlarım. Sanma ilk defa sensin yalan söyleyen, gözlerinden anlarım. Susma, kus içindekileri hedef tahtasına, tam boy senin için fotoğraflarım. Elini korkak alıştırma, nişan al, tam 12'den vur. Ya da zahmet etme dur. Bilinç altında saklı, benden uzak dur. Ama hep benli hayaller kur. Geçmiş ve gelecek aramızda duvar gibi yükselen bir sur. Yersiz bir çaba artık. Hangi top bizi başka bir çağa savurur? Hangi top?